Kokulu taş yapımı.
Evet, kokulu taş yapacağız.
Evet. Nasıl şeyler yapacağız? Olmazsa gösterelim mi izleyicilerimize ilk önce?
Tabii ki. Örnek olarak şöyle, şunlar gibi
Hı hı. Evet.
şu şekillerde yapmıştım.
Çok güzel bir kokusu var şu anda.
Evet, lavanta.
Ee, lavanta kokusu, evet, e, harika bir kokusu var.
Evet.
E, nasıl yapacağımızı olmazsa izleyicilerimize anlatalım.
Tabii ki.
Hı hı.
Kokulu taş tozumuz var bizim.
Evet.
Bunlar renkli renkli oluyor. Ben bugün pembe toz kullanacağım.
Hı hı. Evet.
Kaynar suyumuz, sıcak suyumuz ve bir de esansımız var.
Hı hı. Evet, gayet güzel.
Evet, bir de bunları dökmek için kalıbımız var.
Kalıbımız da var. Evet, o zaman nasıl yapalım? Hemen yapalım mı acaba?
Ben bugün dört ölçü kullanıyorum. Herhangi bir şeyi ölçü yapabiliriz.
Evet. Hı hı.
Bir kabımızın içerisine koyuyoruz. Dördüncümüzü koyduk.
Evet.
Daha sonra sıcak su ilave edeceğiz bunun üzerine.
Hı hı.
Bunu da kullandığımız tozun yarısı kadar. Dört ölçü toz kullanmıştık.
İki, iki ölçülü su kullanacağız.
İki ölçü su kullanacağız. Evet.
Peki.
Şimdi bunu biraz karıştıracağız. İyice e, içinde tozumuz eriyene kadar.
Hı hı.
Daha sonra da bir çay kaşığı kadar esans ilave edeceğiz.
Hı hı.
Benim lavanta esansım var. Bir çay kaşığı kadar.
Evet.
Şimdi kalıplarıma döküyorum. Şu şekilde döktüm kalıplarımın içerisine.
Evet.
Şimdi bundan sonra yarım saat beklemem gerekiyor.
Hı hı.
Hiç bunları ellemeden.
Evet. Hı hı.
Yarım saat bekleyeceğim. Bunlar kendi kendine donacaklar, taşlaşacak.
Hı hı.
Kalıbından alttan bastırarak çıkartıyoruz.
Evet.
Şu şekilde. Şimdi bunları çıkarttık. Sıra süslemeye geldi.
Hı hı. Evet.
Bunun için de tüllerimiz var. İstediğimiz renkte kullanabiliriz. Basit tüllerden içine koyuyorum.
Evet. Hı hı.
Kapatıyorum.
Evet.
Şu şekilde büzüp kurdele takacağım.
Hı hı.
Şu şekilde.
Hı.